Paramı faize mi yatırmalıyım yoksa bir ev mi almalıyım? 3 milyon TL'yi yıllık faize yatırdığımız takdirde %40, %45 faiz oranıyla yıllık getirisi bize 1 milyon 400 bin lira oluyor. 1 milyon 400 bin lirayla ana paramızı topladığımızda yıllık toplam paramız 4 milyon 400 bin liraya tekabül ediyor. Peki bu parayla bir gayrimenkul aldığımızı varsayalım. 3 milyon liraya aldığımız bir gayrimenkulün aylık ortalama kira getirisi 16.000 TL. Aylık 16.000 TL kira getirisi yıllık 192.000 liraya tekabül ediyor. Yıllık 192.000 lira kira getirisi faiz karşısında 1 milyon 400 bin TL faiz karşısında mantıksızmış gibi gözüküyor. Fakat %65 enflasyonun olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Gayrimenkulümüzün bir yıl sonraki %65'lik enflasyonla değer artışı 4 milyon 950 bin TL'ye tekabül ediyor güncel fiyatı. 4 milyon 950 bin lira güncel fiyatıyla birlikte yıllık kira getirisi olan 192 bin TL'yi topladığımızda totalde 5 milyon 142 bin liraya tekabül ediyor ev aldığımızda paramız. Bu nedenle diyoruz ki gayrimenkul sizi her zaman yukarıya taşır.